Türk. Türkiye. Selam, selam, selam. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir amel üzerine Coşkun Balandı abimizle Türkiye'de buluştuk ve şu anda da Afrika'dayız. Günlerdir mücadele veriyoruz beraber. Su sondajlarından başlayıp sonra süt keçileri yedi yüz kişiye Kur'an-ı Kerim dağıtımı ve yakın zamanda da iftarlar, yemekler vereceğiz kardeşlerimize. Bununla beraber on, yirmi bir tane kurban keseceğiz. Şükürler olsun. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun ki burada senin adına mücadeleler veriyoruz. Coşkun abimizden de Allah razı olsun. Olanıyla bütün kardeşlerimize elinden geleni yapıyor. Var olanla bakın burada tam beş tane Afrika'nın ortasında, dünyanın bir ucunda su kuyuları açılması için mücadeleler veriyor.
Ay asuk tuyay.
Hepsinin de hem eşi ve hem kendisiyle su kuyusu açıyoruz. Allah razı olsun. Yengemiz burada değil ama ruhen hissediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. O Coşkun abimize destek olmasa burada bu kuyular açılamazdı belki de. Ama şükürler olsun ki yengemiz de Coşkun abimize destek veriyor ve buralarda mücadeleler veriyoruz. Ya Rabbi, ne güzel bize bir nefis ihsan ettin. Ne güzel bir ömür ihsan ettin ki buralardayız, mücadeleler veriyoruz.
Haydi.
Senin ayında Afrika'dayız. Sahra'nın ortasındayız. Biz şaşırıyoruz. Coşkun abim günlerdir bana soruyor. Nasıl ya diyor. Ya Rabbi ne kadar, Rabbimiz ne kadar büyük. Burada çölün ortasında yiyecek hiçbir şey yok ama insanlar yiyecek bir şeyler buluyorlar. Sahra'nın ortasındayız. Suya dair hiçbir şey yok ama bak Rabbim bizi ta Türkiye'den vesile kıldı.
Hay asuk tuyay lan.
Burada su kuyuları açıyoruz. Çok güzel bir amel. Bu su kuyusu kullanıldıkça hem Merdane ablamızın hem de Coşkun Balandı abimizin amel defterine hayırlar yazılacak inşallah. Ve bunun karşılığını ben bilmiyorum. Bir kitapta yazacağını zannetmiyorum. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz soruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyaya insan olarak gelseydin ne yapardın? Yedi tane amel söylüyor. Coşkun Balandı abimizde iki tanesi var. Biri insanlara su dağıtırdım diyor. Bak su kaynağının başındayız. Su kuyusunun başındayız. İkinci olarak da yetimlere diyor sahip çıkmaya çalışırdım. Bak burada çocuklar var. Bunların birçoğu yetim.
Birçoğu yetim. Aynı zamanda Uganda'da da Coşkun abimizin yetimhanesi var. Allah kendisinden razı olsun. Varı yoğu her şeyini, her şeyini Allah yolunda infak ediyor. Rabbim kendisinden razı olsun. Çölün ortasındayız. Kardeşlerimizi güneşin ortasında bekletmeyelim. Suya başlayalım. Rabbim seni bu konuda vesile kılsın. Ya şükürler olsun ya. Bu çocukların mutluluğu bile dünyada bize yeter. Ahirette de bize yeter. Bu mutluluk, bu güzellik bize inanın dünyada da ahirette de yeter. Rabbim Coşkun abimden, Merdane ablamdan razı olsun inşallah. Rabbim de Coşkun abimi, Merdane ablamı çocuklar gibi sevindirsin. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz. Mutluyuz, huzurluyuz.
Şükürler olsun ya Rabbi.
Şükürler olsun. Bu gülen her gülücüğün sahibi Merdane ablam ve Coşkun abi.
Allah razı olsun cümlemize.
Ben de çok mutluyum. Şükürler olsun. Ya Rabbi ben sana söz vermiştim. Demiştim ki en azından ömrüm yettiğince yüz köye yüz tane su kuyusu ulaştırmak için mücadele vereceğim. Şu anda da Ya Rabbi doksan birinci kuyudayım ve dönene kadar da doksan beş olacak. Son beş kuyu inşallah en kısa zamanda tamamlayıp Ya Rabbi en azından sana vermiş olduğum sözü tutabileceğim. Sana sonsuz şükürler olsun. Çok teşekkür ediyorum Ya Rabbi.
Yo, yo, şeyleri çek diyorum.
Bu işleri Afrika'da beraber yaptığımız mimar Abdurrahman kardeşime, abime çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu bulunduğumuz beldelerin reisi, kabile reisi Muhammed abime de çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı ne buralara gelip doğru düzgün bir çalışma yapabilirdik ne de bu güzellikleri yapabilirdik. Allah onlardan razı olsun. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Siz...
Türkiye!
Türk.